Doğada her canlı önemli bir yere sahiptir. Fakat hayvanların sizin alanınızı işgal etmesi de kötü bir durum. Sizi hayvanlardan korumak için Peller Black ultrasonik koruyucu sistemler geliştiriyoruz. Doğanın dengesine, hayvanlara ve sizin yaşam alanınıza saygı duyan, hiçbir zarara yol açmayan sistemler sunuyoruz. Karşınızda Peller Black Pro iki bin yirmi Ultrasonik Kuş Kontrol Sistemleri. Fişe taktığınız andan itibaren yaydığı üç yüz altmış derece ultrasonik ses dalgaları sayesinde kuşları bölgenizden uzaklaştırır. Peller Black Pro sadece hayvanların duyabileceği aralıkta ses dalgaları üretir ve hiçbir zarara yol açmaz. Özel kurulum ve bakım gerektirmez. Sesten rahatsız olan hayvanlar bölgenize yaklaşmaz. Üstelik iki bin metrekarelik bir alanı kapsar. Böylece evinizi, iş yerinizi veya gıda üretim alanlarınızı kuşların verebileceği zararlardan korumuş olursunuz. Peller Black Pro iki bin. Hayvan istilasına son.